Merhabalar. Bu videoda sizlere SolidWorks Flow Simulation'a gelen 2015 yeniliklerini anlatmak istiyorum. 2015 ile birlikte gelen yenilikler Flow Simulation'da daha çok farklı analizleri karşılaştırma ve kıyaslama yapma noktasında kullanıcıya yardımcı olacak şekilde tasarlanmış. Örneğin artık önceki versiyonlarda olmayan ancak 2015'te olan bir karşılaştır kıyasla, İngilizcesi compare seçeneğimiz mevcut. Farklı analizlerin sonuçlarını, gerek bunlar kesit grafikleri olabilir ya da herhangi bir sketch ya da belirli lokasyondaki hedef grafikleri olabilir. Bunları hem karşılaştırabiliyor hem de hedef grafiklerimizi bağıl olarak şekilde gördüğünüz gibi Excel mantığıyla sütun ya da noktasal veri grafikleri şeklinde görebiliyoruz. Veya tanımladığımız diğer sketch hedeflerini ise gördüğünüz gibi aynı grafik üzerinde inceleyerek bunları karşılaştırma ve kıyaslama şansımız da SolidWorks 2015 Flow Simulation'la birlikte mevcut. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Flow Simulation ile ilgili anlatacağım yenilikler bu kadar.